Bu bölümde doğumsal kalp hastalıklarında en sık görülen morarmalı yani siyanotik kalp hastalıklarından FALLOT tetralojisini anlatacağım. FALLOT tetralojisinde resimde görüldüğü gibi dudaklarda, tırnak yataklarında morarma ile karakterize en sık görülen morarmalı hastalıktır. Bunda ne gibi bir problem vardır? Birinci problem şurada görüldüğü gibi kalpte büyükçe bir delik vardır ve aort damarı bir miktar bu tarafa yani sağa doğru kaymıştır. İkinci problem ise, bu daha önemli bir problemdir. Akciğere giden damarın kapağı ve kapağın alt kısmı dardır. Bu nedenle kalp kasıldığında sağ taraftaki kanın önemli bir kısmı bu dar damardan geçmek yerine bu deliği tercih ederek buradan vücuda geçmekte. Yani kirli kan temiz kanla karışmakta ve bu nedenle de hastalarda morarma görülmektedir. Hastalardaki bulguların şiddeti tamamıyla akciğere giden damarın darlığına bağlıdır. Akciğere giden damar ne kadar darsa o kadar ciddi, ağır ve erken tedavi gerektirmektedir. Ve bu nedenle de görüldüğü gibi tırnak yataklarında ve dudaklarda morarma olabilmektedir. Bu morarma doğduğunda da olabilir hasta. Daha sonra 6 ay 1 sene içinde de ortaya çıkabilir. Bu da yine akciğer damarın darlık derecesine bağlıdır. FALLOT tetralojisinde görüldüğü gibi aort damarı anne karnında hafifçe sağa kaymakta ve burada bir delik oluşurken akciğer atar damarı da daralmaktadır. Ve şu şekilde kirli kan delik yoluyla akciğere gitmek yerine vücuda gitmekte ve hastada morarma görülmektedir. Deliğin büyüklüğünün yanında hastanın kliniğini etkileyen en önemli problem akciğer atar damarının ağzındaki kapağın ve kapağın altının bu şekilde daralması ve akciğere az kan gitmesine yol açmasıdır. Bu hastalarda hepsinde olmamakla birlikte bir kısmında 3-4 aylıktan itibaren uyandığında veya ağladığında morarmasının çok arttığı ve kendisini saldığı, bayılacak gibi olduğu görülebilir. Evde böyle bir durum olduğunda hasta aniden morardığı ve rengini koyulaştığı ve şuurunun bulandığı ve kendini saldığı durumlarda Bu şekilde kucakta veya bu şekilde yatarken bacakları karnına dizden bükülerek bastırılmalıdır. Bu şekilde bu atak kolaylıkla geçirilebilir. Fakat bundan sonra hemen doktorunuza başvurarak bu nedenle kullanması gereken ilaçların başlanması uygundur. Çünkü bunu ilaçlarla önlemek veya azaltmak mümkündür. Tedavisi ne yapıyor Fallot tetralojisinin? Bildiğimiz gibi bir akciğere giden damarda darlık ve bir delik vardı. Bu ikisini tedavi etmek gerekiyor. Eğer kalp ameliyatı kaldıramayacak derecede ciddi ve çocuk çok küçükse o zaman bu ameliyatı daha hafif bir şekilde şu iki damar arasına ek damar koyarak, yani bypass yaparak akciğere aort damarından kan göndermek mümkündür. Biz buna şant ameliyatı diyoruz. Eğer hastanın yaşı ve kilosu açık kalp ameliyatı kaldıracak düzeyde bu dar damara bir yamayla veya genişleterek darlığı gidermek ve şuradaki deliği de kapatmak mümkün olmaktadır. Ve böylece kirli kanın temiz kanla karışması önlenmektedir. Bu hastalar genellikle ameliyattan sonra morarmaları geçer, yorulmaları kaybolur ve normal hayatlarına devam ederler. Bu hastaların bir kısmında 10-15 sene içinde bu yama ile genişletilen kapak ve damar kanı geri kaçırmaya başlamakta ve böylece sağ kalp dediğimiz bu boşluklarda genişleme ve yetersizlik ortaya çıkabilmektedir. Bu gibi durumlarda tekrar bu kapağa müdahale etmek ve hatta kapağı değiştirmek gerekebilmektedir. Geçmiş olsun.